Kaç yıldır oradasın?
Bu dördüncü yılım.
Tayin zamanı gelmiş. Ne yapacaksın düşünüyor musun?
Şaka mı yapıyorsun? Yani geldiğim ilk dakikadan beri aklımda sadece gitmek var. Hem akıllı kız sonra ya. Kafası da çalışıyor. Resim mesim yapıyor.
Ya madem bu kadar iyi, sen niye şey yapmıyorsun?
Ya ben gidiyorum oğlum buradan ya. Allah.
Senin bir fotoğrafını çekebilir miyim ya?
Niye?
Bana bakın o küçük beyinlerinize birkaç şey girsin diye uğraşıyorum burada.
Ama bana öyle geliyor ki dünyada güzel olan her şey daha insana ulaşamadan insanın kendi ördüğü ağlara takılıp kalıyor.